Merhaba sevgili seyirciler. Çizgi Dışı programına hoş geldiniz. Girişimcilik hikayelerini ele aldığımız bu programda bu haftaki konuğum Sayın Boğaç Üner. Kendisinin girişimcilik hikayelerini izlemek için buyurun ekran başına.
Ankara'da o yıllarda kafe konsepti yoktu. Pastaneler vardı. Kafeden sonra bir uzak doğu fast food zinciri başlattık. O da Ankara'da olmayan bir şeydi. Amerika için çok önde gelen markalardan birinin Türkiye temsilciliğini alıp Ankara'da ilk mağazasını açtık. Bu arkadaşlarımız madem kille, toprakla bir takım şekiller yaratıp heykeller yapabiliyorlarsa neden pasta hamurundan da böyle şeyler yapılamasın? Çok şanslı bir çocuk olarak eğitimli bir ailenin içine doğdum. İlkokulda da çalışkan bir öğrenciymişim. Küçükken de pazardan nohut alıp sokakta satardım. Bilkent Üniversitesi Endüstri Mühendisliğini yazarak bölümüme o sene birincilikle girdim. Üniversite hayatımda da bir yandan handbol oynayarak profesyonel bir şekilde, bir yandan karşıma çıkan ufak tefek fırsatlarda bir takım ticari işler yaparak, faaliyetlerde bulunarak geçirdim.
Faaliyetlerde Profesyonel yaşantı ne zaman başladı? Yani iş hayatına nasıl atıldınız? Ne zaman atıldınız?
Askerden döndükten sonra o zaman çocukluk arkadaşım Gamze Cizreli Hanım'la beraber e, ilk önce içinde bulunduğumuz bu kafeyi, Ankara'da bir kafe konsepti yok diye düşünerek içinde bulunduğumuz bu kafeyi açtık ve evlendik.
Hı hı.
Şu anda oturduğumuz kafe benim iş hayatına ilk katıldığım, kendime ait olan ilk yaptığım e, yerlerin yerdir burası.
Peki size göre girişimci kimdir? Yani girişimci doğulur, sonradan girişimci olunmaz mitine inanır mısınız? Yoksa ben de şöyle düşünüyorum. Yani herkes girişimci doğar ama gerek aile faktörleri, gerekse eğitim sistemimizdeki yanlışlıklar, gerekse de çevresel baskılar insanların içindeki girişimcilik yeteneklerini ortadan kaldırır. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani her insanın girişimci doğduğuna mı, yoksa girişimci doğulur sonradan girişimci olmaz sözü size ne hatırlatır?
Anlıyorum. Şimdi her insanın karşısına fırsatlar çıktığına inanıyorum ben.
Hı hı.
Ee, karşısına çıkan fırsatları daha atak, e, daha e, cesur, bu fırsatları daha fazla gözlemleyerek ve e, e, birikiminde bulunan bilgiyle e, bunu bütünleştirerek bu işleri yapma gayreti içinde olan kişiler bence girişimciler.
Evet.
E, peki girişimci mi doğulur? E, sonradan girişimci olunabilir mi? E, bence sonradan girişimci de olunabilir.
Hı hı.
E, tabii ki girişimcinin doğasında, yapısında e, muhakkak e, biraz önce bahsettiğimiz bu ataklık, risklere karşı ve e, yeniyi yaratmaya karşı daha fazla e, merak ve istek olmalıdır.
İstek.
Fakat e, içinde bulunduğu ortam, aldığı eğitimden tutun, aile ortamı, ailenin yapısı, ailenin içinde bulunan diğer girişimcilerin ona olabileceği örnekler e, bence kişiyi daha sonra da e, girişimci bir insan haline getirebilir.
Yana getirebilir.
E, her ikisi birden diye düşünüyorum.
Çok güzel. Peki kavramlar bizi aslında bir amaca ulaştırır. Sizin de bu kafeyi açarken düşüncenizin arkasında, diğer bir anlatımda iş fikrinizin arkasındaki kavram neydi?
Evet. İlk açarken iş fikrimizin arkasındaki kavram olmayanı yapmak üzerineydi Mehmet Bey. Çünkü Ankara'da o yıllarda kafe konsepti yoktu. Evet, pastaneler vardı fakat yurt dışında daha önce tabii gidip görmek, o tip yerler hakkında bilgi edinmek bizim açımızdan çok büyük bir avantaj olmuştu. O yurt dışındaki yerler niçin burada olmasın? Ankara insanına çok uygun bir yapı, kafe yapısı, o ortam e, diye düşünerek aslında çok dik, sonunda hiçbir şey olmayan bir yokuşun üzerinde riski minimize etmek için e, ailemizden kalmış olan bir evin alt katında on üç masayla küçük bir işletme halinde bu kafeyi başlattık. Kafeden sonra e, bir uzak doğu fast food e, zinciri başlattık. E, o da Ankara'da olmayan bir şeydi. Yine yurt dışından, Amerika'dan bir, e, Amerika için hakikaten çok önde gelen markalardan birinin temsilciliğini, Türkiye temsilciliğini alıp Ankara'da ilk mağazasını açtık. O da yine olmayan Ankara'da bir ilkti. Dolayısıyla olmayana yönelik bir başlamayla alakalı kavramımız var.
Bu anlamda girişimcinin bir benzersiz vizyonundan bahsediyorsunuz aslında. Yani siz bir benzersiz vizyonu Ankara'ya taşımaya çalıştığınızı söylüyorsunuz.
Evet, pazarda olmayanı, açık olanı gözlemleyip taşımaya çalıştık.
Olmayalım.
Devamındaki kavramsa, e, çünkü yapmak inanın çok zor olmayabiliyor.
Hı hı.
Fakat asıl zor olan idame ettirebilmek.
Hı hı.
Yani devamının gelmesini sağlayabilmek.
Yani başlamakta bir sorun yok bizim açımızdan.
Başlamak çok büyük problem olmayabiliyor. Tabii onun da problemleri var ama e, bana sorarsanız asıl zor olan devamını getirebilmek. İşte oradaki kavramımız da bizim e, tamamen müşteri memnuniyeti üzerine dayalı.
Evet, çok.
Bizim patronlarımız müşterilerimiz. E, bütün çalışanlarımızla biz bunu çok iyi bir şekilde özümseyip müşteri memnuniyeti üzerine tamamen bütün hizmet anlayışımızı kurmaya çalışıyoruz.
Hı hı, çok. Peki bu sektörlere girerken, yani iş kurma aşamasında endişeleriniz veya kuşkularınız mutlaka olmuştur. Daha doğrusu başarısız olma olasılığını hiç düşündünüz mü?
Açıkçası çok fazla düşünmedim. Ee, şöyle, e, bir işe başlarken ben başarısız olurum diye başlamıyor insan.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, bir gayret içerisinde, büyük bir, e, keyifli bir gayret. Ben bir işe başlama cümlesini kurarken bile gülümseme geliyor yüzüme.
Heyecanlanıyoruz. Çok doğru.
Heyecanlanıyorum çünkü. Şimdi riskler üstlenilmeli. Ee, çünkü ne kadar risk olursa kazanç da o kadar yüksek olur.
Hı hı.
E, fakat bu riskler mutlaka ölçülebilir risk olmalı. Yani ben ölçemediğim bir riskse bir lira bile yatırmak benim için çok büyük bir lükstür, çok büyük bir yatırımdır diye düşünüyorum.
Yatırıma girmiyor. İşletmenin gelişim aşamalarını, yani bu kafenin olsun, diğer mağazanızın olsun veya diğer e, uzak doğu restoran işletmenizin olsun düşündüğünüz zaman, bunların gelişim aşamalarını düşündüğünüz zaman en zorlu aşama size göre neydi?
Restoran işletmemiz olsun, evet. Bence bir işin e, Başlangıç, devam ve bitiş olarak düşünürseniz aşamalarını hakikaten e, istikrardır en zoru sağlayabilmek. Yani e, yaptıktan sonra aynı hizmet anlayışında, aynı kalitede, müşteriyi aynı şekilde memnun edecek e, ortamı yakalayıp devam ettirebilmek, sürekliliği sağlayabilmektir bana sorarsanız en zor olan.
Devam ettirebilmek.